Hepinize merhabalar arkadaşlar. sekizinci sınıf Türkçe dersimizde bugünkü konumuz metin türleri. Metin türlerini inceleyeceğiz. Öncelikle metin türlerini bir. Olay yazıları, iki. Düşünce yazıları ve üç. Bildirme yazıları olarak üç kısma ayırabiliriz. Olay yazılarıyla başlayacağız. Olay yazılarından ilkine ne diyebiliriz? Hikaye, öyküyle başlayalım. Hikaye, öykü bir olay yazısıdır. Hikaye yaşanmış ya da yaşanabilir durum ve olayların kişi, yer ve zamana bağlı olarak anlatıldığı kısa yazı türüne hikaye ya da öykü diyoruz. Hikayede ne var olması gereken? Bir olay. Olay gerçekleşiyor. Bu olay yaşanmış veya yaşanabilir nitelikte olabilir. Bu olayları yaşayan kişi, kişilere yer verilir. Yer ve zaman bu hikayede geçen e, öğelerdir. Peki hikayenin unsurları dediğimiz işte bu biraz önce saydığımız unsurlar hikayenin. Kişiler yani şahıslar da diyebiliriz. Bu nedir kişiler? Hikayede anlatılan olay ya da durumları yaşayan kahramanlar da diyebiliriz. Kahramanlar hikayenin kişi kadrosunu oluşturuyor. Olay örgüsü olması lazım bir hikayede. Kişilerin başından geçen olayların bu dizisi nedir? Olay örgüsüdür. Yer yani mekan. Olayın geçtiği yer ya da mekan yine hikayenin unsurlarındandır. Zaman, zaman da olayın başlangıcından bitişine kadar geçen süre zamandır. Aynı zamanda hikayede olayı anlatan kişiye ne isim veriyoruz? Anlatıcı diyoruz. Ve hikayede olaylar birinci veya üçüncü kişinin ağzından anlatılmaktadır. Olay yazılarından bir diğeri romanı inceleyelim. Roman da yine toplumların ve fertlerin başından geçmiş veya yaşanması mümkün olayların geniş ve ayrıntılı olarak anlatıldığı yer ve zamanın belli olduğu yazı türüne roman denir. Hikayede de demiştik biz belli bir olay var, olaylar anlatılıyor, yer ve zaman kavramı var, kişiler var demiştik. Ancak romanda hikayeden farklı olarak nasıl? Ayrıntılı olarak anlatılıyor bu olaylar. Ayrıntılı bir şekilde. Örneğin bir hikaye kitabına baktığımız zaman hikaye kitabında nedir? Daha ince olduğunu görüyoruz. Çünkü hikayeler daha kısa yazılıyor. Roman, bir roman kitabına baktığımız zaman daha kalın olduğunu görüyoruz. Romanda da olaylar daha ayrıntılı, daha birbirleriyle böyle bağlantılı şekilde anlatılmaktadır. Hikayeye göre daha uzun eserlerdir romanlar ve geniş bir zaman dilimini kapsamaktadır. Yaşanmış veya yaşanabilir olaylar anlatılıyor.
Ayrıntılı betimlemeler vardır. Kahramanları gerçek hayatta karşılaşılabilecek kişilerdir. Roman kahramanları ve olayla ilgili olarak yer ve zaman bellidir dedik. Romanda temel öğe nedir? Karakter, kişidir. Hikayede temel öğe neydi? Olaydı. Romanda da temel öğe karakter. Şimdi bakalım. Bir soru var. Aşağıdaki paragraf hangi metin türüne aittir? İlkbahara yakın bir kış günü bir yayla içinde oldukça sıkıntılı bir yolculuktan sonra geceleyeceğimiz kasabaya vardık. Arabamızı hanın avlusuna çektikten sonra birkaç kişi gelip bizim nereden, ne için geldiğimizi sordu. Böyle bir paragraf görüyoruz. Burada hangi metin türüne ait olduğunu söyleyebiliriz? Hikaye edici metin türüdür. Hikayeleyici bir anlatımla yapılmış. Hikayelerde genelde gördüğümüz dili geçmiş zamanı çok fazla kullandığımızı görebiliriz. Dili geçmiş zaman. Vardık, kasabaya vardık. Sonra birileri gelip bize soru sordu gibi gördüğünüz gibi burada paragrafta hikaye edici bir metin görüyoruz. Olay yazılarımızdan bir diğeri destan, destanlar. Neleri anlatır? Destan nedir? Bir ulusun kahramanlıklarını, savaşlarını, büyük toplumsal olaylarını anlatan sözlü edebiyat ürünü olan eserlere destan diyoruz. Destanlara örnek olarak neyi verebiliriz? Mesela Oğuz Kağan Destanı, Ergenekon Destanı, Göç Destanı. Bu destanları örnek verebiliriz. Destanlarda genellikle aşk, dostluk, yiğitlik, ölüm ve vatan sevgisi gibi temalar işlendiğini görüyoruz. Ve destanlarda olağanüstü olaylar ve kahramanlar da vardır. Ve kahramanlara olağanüstü özellikler yüklenebilir destanlarda. Evet, destanlarda çoğun, çoğunlukla kahramanlıklar, yiğitlikler, vatan sevgisi gibi temalar işlenir dedik. Peki efsanelere bakalım. Efsanelerde toplumun duygu, düşünce ve hayal gücünün ürünü olarak ağızdan ağıza ulaşan, yani dilden dile dolaşan, gelenek ve göreneklerin oluşumunu etkileyen hikayelere de efsane ya da söylence diyoruz. Burada toplumun bazı duygu ve düşünceleri var. Bunları hayal gücünü de katarak, bu duygu ve düşünceleri hayal gücünü de katarak, ekleyerek Bu şekilde oluşturulmuş hikayelerdir efsaneler. Kahramanlar, tanrı, melek, ruh gibi kavramlar, bazen de dağ, taş gibi doğa parçası unsurlar olabilmekte efsaneler. Söylenceler dilden dile dolaşan e, hikayelerdir. Ve insanlar eski dönemlerde tabiat olaylarına efsaneler vasıtasıyla açıklık getirmişler. Burada dediğimiz gibi efsanelerde hayal gücü ürünü olan söylemlere de rastlarız. Efsaneleri örnek olarak da Kız Kalesi efsanesi, örneğin Leyla ile Mecnun efsanesi gibi bu tip efsaneleri örnek gösterebiliriz. Olay yazılarından bir diğeri masal. Masal da olağanüstü kişi, varlık ve olayların yer aldığı, olayın geçtiği yerin ve zamanın belli olmadığı yazılara masal denir. Olağanüstü kişi ve varlıklar ve olaylar yer alıyor masalda ve yer ve zaman belli değil. Masalların başında bir varmış bir yokmuş, evvel zaman içinde kalbur zaman içinde, az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik gibi ifadelerden oluşan tekerlemeler bölümünün olduğunu görürüz. Şimdi bir örnek inceleyelim. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, cinler cirit oynarken eski hamam içinde. Memleketin birinde Sülün kız derler bir kız varmış. Sülün kız bir gün ne bir bağda yağmurumuz var, ne bir bağda yaprağımız var. Sönen ocağımızı ne ile yakacağız diye sızlanıp düşünmeye başlamış. Anası bunu görünce, "Asülün kızım, ne diye kara kara düşünüp durursun? İki el bir baş içindir, geçinmeyecek ne başımız var. Ben bez dokurum, sen gergef işlersin." Gördüğünüz gibi bir masal örneği de bu şekilde okumuş olduk. Bir diğer türümüz fabl. Fabl da bakalım ne demekmiş. Kahramanları genellikle hayvanlardan seçilen, ders verme amacı güden hikaye edici metinlere fabl diyoruz. Fabl'da kahramanlarımız genellikle hayvan ve bu fabl türlerinde ders verme amacı güdülüyor. Kahramanları genellikle hayvanlar ve bitkilerdir diyoruz. Ders verme amacı taşımaktadır. Yer ve zaman belirsizdir. Evrensel konulara yer verilebilir fable'larda. Bir tane de fabl örneği okuyalım. Tilki çok acıkmış ve bir bağa girmiş. İştah açıcı üzümlerden yiyerek karnını doyurmak istemiş. Ancak bir türlü yetişip de o güzelim üzümlerden yiyememiş. Bu sefer de önemli değil canım, ne de olsa hepsi ekşiydi demiş. Gördüğünüz gibi fable'larda E, kahramanlarımız hayvanlardan oluşmuş ve burada hayvanları genellikle konuşturma sanatı, intak dediğimiz konuşturma sanatında görüyoruz fabl türünde. Bir diğer olay yazılarından birisi tiyatro. Tiyatro nedir? Seyirciler önünde sahnede canlandırılmak üzere yazılmış eserlere tiyatro diyoruz. Genellikle bu eserler nasıldır? Karşılıklı konuşmalardan oluşmaktadır. Bir örnek verelim. Örneğin muhafız ve padişahın karşılıklı konuşmalarından oluşan bir tiyatro eseri. Muhafız, padişahım sizinle konuşmak isteyen biri var. Padişah, öyle mi? Kimmiş? Muhafız, Keloğlan padişahım gibi devam ediyor. Bu şekilde bir tiyatro eseri görebiliriz. Şimdi de metin türlerinden birinci olarak olay yazılarını inceledik. Olay yazılarından sonra ikinci olarak düşünce yazılarına bakalım. Düşünce yazılarından ilki deneme. Deneme nedir? Deneme bir yazarın herhangi bir konudaki görüşlerini, duygu ve düşüncelerini iddia ve ispat yoluna gitmeden kaleme aldığı düşünce yazılarına deneme diyoruz. Yazar herhangi bir konuda duygu ve düşüncelerini ve görüşlerini bunları ispatlama yoluna gitmeden kaleme aldığı bir yazı türü deneme. Denemede ne var? Yazar kendisiyle konuşurmuş gibi bir anlatım biçimi benimsiyor ve yazarın anlattıklarını kanıtlama kaygısı yok. Yazarın sadece duygu ve düşüncelerinden, kendi görüşlerinden oluşuyor deneme yazıları. Denemenin Batı edebiyatındaki en önemli temsilcilerinden biri olarak Montaigne, Türk edebiyatında da Nurullah Ataç'ı denemeye örnek verebiliriz. Denemenin önemli temsilcilerine örnek verebiliriz. Şimdi bir deneme örneği bakalım. İnceleyelim. Nasıl konuşmalı diye bir deneme yazılmış. Söylev sanatı insanı söyleyeceğinden uzaklaştırıp kendi yoluna çeker. Gösteriş için herkesten başka türlü giyinmek, gülünç kılıklara girmek nasıl pısırıklık, korkaklıksa konuşmada bilinmedik kelimeler, duyulmadık tümceler arasında da bir medreseli çocuk çabasıdır. Ah keşke Paris'in zerzevat çarşısında kullanılan kelimelerle konuşabilsem. Burada gördüğünüz gibi bir deneme yazısı görüyoruz.
Düşünce yazılarından bir diğeri makale. Makale nedir? Herhangi bir konuda bilgi vermek veya bir gerçeği savunmak için yazılan inceleme ve araştırmaya dayanan yazılara makale denir. Makalede amacımız ne? Bilgi vermek ve bir gerçeği savunmak için yazıyoruz. Ancak bunun için bir inceleme ve araştırmaya dayandırıyoruz yazımızı. Bilimsel verilerden yararlanılır makalede ve bir tezi savunmak ve desteklemek amacı taşınır. Yazar verdiği bilgiyi ispatlar. Gazete ve dergi yazısıdır. Şimdi makale ile denemeyi karşılaştırdığımız zaman denemede yazar kendi görüş ve düşüncelerini yazıyordu ve ispatlamak zorunda değildi. Makalede ise bu verdiğimiz bilgileri ispatlamak zorundayız. Bu bilgiyi ispatlıyoruz. Bilimsel verilerden yararlanıyoruz ve bir gerçeği savunuyoruz. Burada inceleme ve araştırmalarımıza dayanarak. Şimdi bir de makale örneği inceleyelim. Bugüne kadar yapılmış olan deney ve araştırmalar uzun süre televizyon izlemenin çocuklar üzerinde olumsuz etkiler yarattığını gösteriyor. Geçtiğimiz Haziran ayında Kaliforniya Üniversitesi Çocuk Anabilim Dalı Başkanı Herli Chelskov, günde en az üç saat televizyon izleyen çocuklarda beyin hücrelerinin hızla öldüğünü ifade etmiş. Gördüğünüz gibi burada bu makalede bazı verilerden yararlanılmış. Bir deney yapan, gördüğünüz gibi Kaliforniya Üniversitesi Çocuk Anabilim Dalı Başkanı'nın bir deneyi ve e, buna bağlı olarak söylediği bazı ifadelere yer veriliyor. Gördüğünüz gibi bu da bir makale örneğidir. Sohbet, söyleşi nedir? Onu inceleyelim. Bir yazarın herhangi bir konudaki kişisel görüşlerini, duygu ve düşüncelerini yine iddia ve ispat yoluna gitmeden karşısında biri varmış da onunla konuşuyormuş gibi kaleme aldığı düşünce yazılarına sohbet ya da söyleşi deniliyor. Sohbette, söyleşi türünde ne var? Karşılıklı konuşma havası içerisinde yazılır bu yazılar. Şimdi bakalım bir örneğine. İnsanların ihtiyaçlarını gidermek için bütçeleri ölçüsünde yaptıkları faaliyete alışveriş deriz. Peki alışverişin tanımı bu ama bizim alışverişten anladığımız bu mu? Bana kalırsa bizim alışverişten anladığımız ihtiyacımız olsun ya da olmasın ne var ne yoksa mağazalardan almaya dayanıyor. Gördüğünüz gibi bir konuda kişisel görüş bildiriliyor, duygu ve düşüncelerini bildiriyor ama bunu ispatlama yoluna gitmiyor.
Ve karşısında biri varmış gibi konuşuyor. Çünkü soru soru soruyor ve bana kalırsa böyle diye tekrar cevap veriyor. Karşısında birisi varmış gibi düşüncelerimizi yazdığımız bu yazı türü de sohbettir. Bir diğer düşünce yazısı türü nedir? Eleştiri, tenkitte diyoruz. Eleştiri neymiş? Bir sanat eserinin olumlu ya da olumsuz yanlarını, sadece olumsuz yanlarını eleştirilmiyor. Olumlu yanlarının da belirtilmesi eleştiridir. Somut verilere dayanarak yargılayıp eseri değerlendirmek amacıyla. Gördüğünüz gibi eleştiride burada amacımız ne? Eseri değerlendirmek amacıyla yazılan bu yazı türüne eleştiri diyoruz. Olumlu ve olumsuz yanlarını eserin somut verilere dayanarak yargılıyoruz ve eseri değerlendiriyoruz. Eleştiride amaç nedir? Yazara ve okuyucuya kılavuzluk yapmak. Eleştiri yapan kişiye ne isim veriliyor? Eleştirmen diyoruz. Bildirme yazılarına geçmeden düşünce yazılarından bir diğeri nedir? Fıkra, köşe yazısı dediğimiz fıkra. Bu köşe yazısı fıkrayı diğer e, Nasrettin Hoca fıkralarıyla karıştırmıyoruz. Burada ne var? Bir yazarın herhangi bir konuda kişisel anlayış, görüş ve düşüncelerini kanıtlama gereği duymadan anlattığı gazete yazılarına fıkra diyoruz. Gazetelerin alt kısımlarında veya köşelerinde yazarın belli bir konuda görüşlerini bildirdiği bu kısa yazılara köşe yazısı ya da fıkra diyoruz. Dil doğaldır. Günlük deyimlere, yer yer nükteli sözlere yer verilir. Anlatım nasıldır? Senli benlidir. Köşe yazılarında genellikle gazete ve dergilerde sayfanın köşesinde veya alt kısımlarında gördüğümüzü belirtelim. Burada da yine kişisel görüş ve düşüncelere dayanıyor yazar. Üçüncü olarak bildirme yazılarını inceleyelim. Bildirme yazılarından ilki biyografi nedir? Yaşam öyküsü, biyografi. Sanat, bilim, edebiyat, siyaset, iş hayatı gibi konularda tanınmış kişilerin hayatını, çalışmalarını, başarılarını, önemli eser ve buluşlarını anlatan yazılara biyografi diyoruz. Üçüncü kişinin ağzıyla yazılmaktadır biyografiler. Biyografide tanınmış kişi, bu ünlü bir kişi, bilimle, iş hayatıyla uğraşan, siyasetle, edebiyatla, sanatla, müzikle uğraşan bir tanınmış bir kişinin hayatıyla ilgili, onun eserleri, çalışmalarıyla ilgili e, buluşlarını veya eserlerini anlattığımız bir yazı türü nedir? Biyografidir.
Bir de otobiyografi var. Otobiyografi ne demek? Bir kişinin kendi hayatını anlattığı metinlere de otobiyografi diyoruz. Birinci kişinin ağzıyla anlatılmaktadır. Bakalım örneğimize. Adım Lale Coşkun. on Mayıs bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul'da dünyaya geldim. İlk ve orta öğrenimimi İstanbul'da tamamladım. Şu an üniversitede tıp fakültesine devam ediyorum. üç nokta devam ediyor bu yazı. Burada ne görüyoruz? Bir kişi kendini anlatıyor. Adını, nerede doğduğunu, kaç yılında doğduğunu, nerede öğrenim gördüğünü, kendi hayatıyla ilgili anlattığı bu tip metinlere ne diyoruz? Otobiyografi. Biyografide ne vardı? Bir başka kişinin, ünlü, tanınmış bir kişinin hayatını anlatıyorduk. Şimdi bir soru var, ona bakalım. Aşağıdaki paragraf hangi metin türüne aittir? Bakalım. Asıl adı Mustafa olan Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğmuştur. İkinci ismi olan Kemal adını ona matematik öğretmeni vermiştir. Babası Ali Rıza Bey, annesi Zübeyde Hanım'dır. Soyadı kanunun çıkmasıyla birlikte Atatürk soyadı verilmiştir. üç nokta yazı devam ediyor. Bunu hangi türe örnek verebiliriz? Otobiyografi midir, biyografi mi, makale mi, deneme midir? Otobiyografide kendi hayatımı anlatıyordum ama burada Atatürk'ten bahsediyorum. Atatürk'ü anlatıyorum. O zaman nedir? Bir biyografi örneğidir. Bildirme yazılarından bir diğeri röportaj. Röportaj ne demek ona bakalım. Yazarın bir konu ya da kişiyle ilgili yaptığı araştırma ve incelemelerini kendi düşüncelerini de katarak belge ve fotoğraflarla da destekleyerek aktardığı yazı türüne röportaj diyoruz. Röportajda yazar bir konu, konuyla ilgili de yapabilir, bir yerle ilgili de, bir kişiyle ilgili de röportaj yapabilir. Bu yaptığı araştırma ve incelemeleri kendi düşüncelerini de katarak ve belge fotoğraflarla da destekleyerek bu yazı türünü oluşturur. Soru cevap şeklinde olabileceği gibi hikayeleştirilerek de anlatılabilir röportajda. Örneğin bir ünlü bir kişiyle, kitap yazarıyla bir röportör röportaj yapıyor. Röportaj yapan kişiyle kitap yazarı arasındaki soru cevap şeklinde geçen bu yazı türünü röportaja örnek verebiliriz. Bir diğer türümüz haber yazısı ya da haber metni de diyebiliriz. Haber yazısı ne demek? Bir olay ya da olguyla ilgili edinilen bilgilerin gazete, dergi gibi yayın organları ya da televizyon ve radyo gibi iletişim araçlarıyla topluma duyurulması amacıyla hazırlanan metinlere haber metni deniyor.
Haber yazıları beş N bir K kuralına göre oluşturuluyor. Bu kural nedir? Ne, nasıl, niçin, nerede, ne zaman, kim gibi sorulara göre kurgulanmaktadır haber yazısı. Yazar yine burada ne yapar? Bir olay ya da olguyu ele alıyor ve onunla ilgili bilgiler ediniyor. Bu edindiği bilgileri bazı yayın organlarında ya da iletişim araçlarıyla topluma duyurmak amacıyla bu metni hazırlıyor. Bir örnek var, ona bakalım örneğimize. İsveç'in başkenti Stockholm'de Türk bilim adamı Aziz Sancar'ın Nobel Kimya Ödülünü alacağı tören Türkiye saatiyle on yedi otuzda başladı. Törende ödülünü Aziz Sancar, İsveç Kralı on altıncı Gustav'ın elinden aldı. Gördüğünüz gibi bir haber yazısı örneğidir. Bildirme yazılarından bir diğerine gezi yazısı ya da seyahatname, onu örnek verebilirim. Gezi yazıları ne demektir? Gezi yazısı yazarların gezip gördükleri yerlerin tarihi ve doğal güzelliklerini, sosyal ve siyasal hayatlarını, gelenek ve göreneklerini ele alıp anlattıkları yazılara gezi yazısı denir. Bir gezi yazısı örneği var. Ona bakalım. Marmaris'in çok fazla kişinin bilmediği tarihi yerlerinden biri olan Marmaris Kalesi'ni ziyaret ettim. Kalede on sekiz oda, bir ark ve çeşme bulunmaktadır. yedi tane kapalı alanı, bunların ikisi arkeoloji salonu, biri etnografya salonudur şeklinde devam eden bir yazı, gezi yazısı örneği görüyoruz. Neydi? Burada yazar gezip gördüğü yerin tarihi ve doğal güzelliklerinden, e, yapısından, oradaki sosyal siyasal hayattan gelenek ve görenekleri ele alıp bu şekilde anlattığı yazı türü de gezi yazısı demiştik. Bu şekilde metin türleri konumuzu incelemiş olduk. Dersimize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarsanız diğer videolarımıza da kolayca ulaşabilirsiniz. Videolarımızı beğenip paylaşmayı ihmal etmeyin. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar.